Hoş geldiniz. Havelsan Başkanı'ndan son dakika açıklaması var. Havelsan S-400 görevine hazır. Genel Müdür Doktor Mehmet Akif Nacar görev verilmesi takdirinde S-400 sistemlerini hava kontrol sistemleriyle uyumlu hale getirebiliriz. Havelsan bunu yapabilecek kapasitede. Havelsan'dan MMU'ya da yazılım desteği gelecek. Simülatörde geliştirdiğimiz harekat test ortamı yazılımı daha da gelişecek. Yabancı muadilleriyle eş düzeye getirilecek ve kullanıma açalım diye düşündük. Bir yıldır SSB ve TUSAŞ'la görüşüyoruz. Havelsan'dan Milgem'e de yazılım desteği. Havelsan Genel Müdürü Doktor Mehmet Akif Nacar, Milli Savaş Gemilerindeki yani Milgem'deki yazılımların birçoğu Havelsan entegrasyonda olduğu için o yazılımlar şu anda kullanılıyor ve ihtiyaç olduğunda güncelleme desteği devam ediyor. DDK için ORSA projesi Havelsan Genel Müdürü Doktor Mehmet Akif Nacar, Havelsan'ı Havelsan yapan ve halen geliştirilmesi süren devam eden HVBS Hava Kuvvetleri Bilgi Sistemi projesinin bir benzeri Deniz Kuvvetleri için ORSA projesini yapacağız. Son dakika gelişmelerini sizlere aktardık. Yeni gelişmeler oldukça aktarmaya da devam edeceğiz. Hoşça kalın.